Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte krep yapacağız. Ben dört adet yumurta kullanıyorum. iki su bardağı su kullanıyorum. Pardon, süt. iki su bardağı da su kullanıyorum. Dilerseniz bunu iki, e, su yerine süt de kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercihe kalmış bir şey. Bunları karıştırıyorum bir çırpıcı yardımıyla. Azar azar unumu ilave ediyorum. dört su bardağı un kullandım. iki yüz milimlik bardakla. Bu arada süte alerjisi olan çocuklar varsa onu, bunu tamamen suyla da yapabilirsiniz. iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ben malzemeleri ikiye katladığım için arkadaşlar bunu düşürebilirsiniz de. Kek hamurundan daha akıcı kıvamda bir hamur elde ediyorum. Şu şekilde. Size hamurumun kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Herhangi bir yanmaz tavayla krep yapabilirsiniz. Hafif sıvı yağ ya da margarinle de yapabilirsiniz. Ben sıvı yağı tercih ediyorum arkadaşlar. Hafif yağlıyorum. Tavam ısındıktan sonra bir kepçe dökeceğim. Hamurumdan bir kepçe döküyorum.
Evet arkadaşlar, böyle hafif buharlaşmaya başlayınca krebimizi bir spatula yardımıyla çeviriyoruz. Evet, krebimiz oldu. Tabağımıza alıyoruz. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Tekrar bir buçuk kepçe koyacağım bu defa. O kepçe de biraz az oldu. Şu şekilde. Şöyle yayıyorum tavama. Evet, diğer krebimin üzerine alıyorum. Kreplerimiz hazır. Bu şekilde. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Burada da oğlum son kalan hamurumuzla küçük bir krep yaptı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.